Bu videoda Brawl Stars hesabımı inceledik ve bir de Brawl Stars hesabımdaki değerli ve değersiz kostümleri sizlerle beraber inceledik ve sonrasında da tek hesaplaşmada maçlarımızı oynadık. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda hesabımı sizlere göstereceğim. Bakalım hesabımda neler varmış neler yokmuş sizlerle beraber göreceğiz. Ben de bunu çok merak ediyordum. Hem bunu ben de videoya çekmiş olacağım, sizlerle beraber göreceğiz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar videomuz. O zaman fazla uzatmayalım. Valla böyle bir video nasıl çekilir hiçbir fikrim yok. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Bence çekmemin sebebi arkadaşlar şu. Kanalımızı yeni gören insanlar falan oluyor. Bu adamın hesabı nasıl diye soranlar oluyordur elbet. Yorumlar kısmında görmesem de oluyordur diye düşünüyorum. O yüzden ben de şimdiden böyle bir video çekeyim diye düşündüm. Ve bugün de böyle bir video ile karşınızdayım. O zaman arkadaşlar şöyle hemen dükkandan bir hesabımızı incelemeye başlayalım. Şöyle kataloğa tıklamış bulunmaktayız arkadaşlar. Şöyle enderlerimiz yetmiş yedi tane enderimiz var hesabımızda. Toplam seksen sekiz tane kostüm var. Yani on bir tane kostümümüz eksik. Şöyle süper enderlerde yetmiş sekiz tane kostüm var. Toplam oyunda yüz sekiz tane kostüm var. Ve bizim yirmi tane kostümümüz eksik. Burada değerli bir kostüm var mı diye bakıyorum ama şu var bir tek. Başka bir değerli kostüm var mı? Galiba yok. Şu değerli mi arkadaşlar bilmiyorum ama değerli ise bir de bu var. Şöyle destansılara tıkladığımız zaman yüz sekiz tane burada kostüm var. Toplamda da iki yüz otuz bir tane oyunda kostüm var. Burada değerli olan kostümlerimizden biri arkadaşlar galiba bu değerli bir kostüm. Şu an galiba bildiğim kadarıyla oyunda yok. Ondan sonrasında arkadaşlar bu kostüm de galiba oyunda yok. Başka bakalım bir şöyle. Şu kostüm de yeni geldi ama bu kostüm o kadar değerli sayılmaz. Ama bayağı bir insanda yok sanırsam bildiğim kadarıyla. Bir de arkadaşlar şurada korsan koltuğumuz var. Bu kostüm de bayağı bir değerli. Onun dışında öyle fazla da bir kostümümüz yok zaten. Yeni hesabım olduğu için arkadaşlar, hesap iki bin yirmi ikide açıldığı için o yüzden fazla bir kostüm yok. Hesabın profiline de birazdan bakarız bu arada. İlk kostümlerden başlayalım dedim. Şöyle arkadaşlar gizemliğe tıkladığımız zaman burada yedi tane kostüm bizi bekliyor. Bizi bekliyor. Beyaz Kurt Leon var. Onun dışında Frank Guardian var. Ondan sonra Küflü Mike var. Burada da Megalodon var. Bunu bayağı bir önceden çıkarmıştım ben. Kutudan çıkmıştı galiba bu diye hatırlıyorum. Burada da bir tane Squad Buster Shelly var. Bunu oyun Squad Buster çıktığı için Supercell bize bedava vermişti. Zaten bu kostüm bayağı bir kişide var. Burada da Sünger Bob El Primo var. Efsanevilere tıkladığımız zaman arkadaşlar şurada bir tane Anka Crow. Burada bir tane Antivirüs sekiz bit. Burada bir tane Buz Kraliçesi Amber ama şurada da Beyaz Mecha Mortis var. Sonrasında şurada bir tane Kötü Kraliçe Pam. Burada Lanetli Kenji. Ondan sonra bakıyoruz şöyle bir. Burada Süper Üstü var. Burada Baz Işıklı. Ay Baz Işıklı demişim. Soruş Işıklı. Burada Mortis. Siyah Mecha Mortis tabii ki. Burada da bir tane Thor Bibi var arkadaşlar bu şekilde. Hiper şarj kostümlerine geldiğimiz zaman arkadaşlar burada bir tane elmas hükümdarı Rico bizi bekliyor. Oğlum bizi bekliyor niye diyorum ya. <laughs> Burada arkadaşlar bir tane Godzilla Buzz var. Burada da bir tane hükümdar Rico var. Arkadaşlar bu kısım bayağı bir uzun sürmüş ve bu kısımda o kadar da önemli bir şey yoktu. O yüzden arkadaşlar ben de bu kısmı sıkılmayın diye hızlandırdım. İki tane kostüm var. Burada B T yirmi bir kostümleri var. Bunlar. Arkadaşlar bu kostümler ne diyor? B T S falan diyorlar da. Bir fikrim yok yani.
Burada esrarengiz kostümü var arkadaşlar. Şu şekilde sadece bir tane var bende. Diğerlerini almadım maalesef. Burada bir de sünger kostümleri var. üç tane. Mortis'in kostümü var arkadaşlar. Bir de El Primo. Diğerleri de Rosette Pin. Ve son olarak arkadaşlar şöyle burada suç kostümleri var. Bunların hepsini açtım ben. Spreyler, pinler falan galiba hepsini açmışız. Evet arkadaşlar, profilimiz de bu şekilde. Siyah Mecha Mortis. Burada en sevdiğim savaşçı, favori savaşçım olarak burada bizi bekliyor. Ama favori savaşçım arkadaşlar tabii ki de Shelly'dir. Burada da arkadaşlar savaş kartı ve ünvanımız burada var. Ama ben buraya arkadaşlar şey ekledim. Bunlar neydi? Simge. Ha, simge eklemedim. Ondan sonra hesabımız bu şekilde arkadaşlar. Bir tane prestijimiz var. Bir de arkadaşlar hesabımız iki bin yirmi ikide açıldı. iki tane yok üç tane otuz rankımız var hesapta. Ve şöyle şöhret olarak da on yedi bin sekiz yüz kırk ilerlemişiz. Ve Satürn şöhretindeyiz. Şöyle arkadaşlar son olarak da sizlere bunu göstermek istiyorum. Sonrasında da mini game'e, ay mini game diyorum ya. Maçlarımıza geçeriz arkadaşlar. Biraz maç atarız. Yok. Çünkü arkadaşlar videonun çok kısa olmasını istemem. Şöyle bunları da hızlıca gösteriyorum. Eğer çok merak ettiğiniz bir an olursa yavaşlatıp hızlıca bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bunlar da böyle. Bunları da tamamlamışım. Bu şekilde. Evet hadi bakalım arkadaşlar, maçımıza başlamış bulunmaktayız. Sonunda hesap tanıtma bölümünden kurtulduk. Vallahi biraz garip geldi bu arada ya gerçekten de. Ne bileyim hiç böyle bir video çekmediğim için bayağı bir garip hissettim kendimi. Neyse. Şu yükleri şuradan bir alabilir miyim hocam? Ne oluyor? Mandy de geldi. Bir dakika şöyle şunları bir alayım ben buradan. Güzel. Hayır Mandy vurma artık. Oğlum hiperden var ya tam zamanda kurtulduk. Az kalsın tutturuyordu çünkü hiperi. Aksesuar attım. Büyük ihtimalle hala orada bekleyecek. Aynen öyle. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir tane ulti. Çok güzel. Bay bay. Yukarıda baz olabilir. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkalım. Ha buradaymış. Okey. Şöyle baz bir tane. Hayır hayır. Şöyle arkadaşlar ulti. Adam dislike atıyor bize ya. Aksesuarı attım. Gelir falan şimdi hiç uğraşmayalım. Bu arada hiperim açık. Rahatça keserim. Ya. Hayır oğlum iki kişi dalmayın. Arkadaşlar adamlar iki kişi daldı ya. Valla. İki kişi dalmasalar adamları rahatça keseceğim. Arada kaldım. Hadi bakalım yeni bir maçı daha başladık. Hemen şu yükü alalım. Sonrasında ortaya doğru gidebiliriz. Şimdi ortaya doğru geldik arkadaşlar. Şurada bir tane kit var. Aksesuar attı. Attı mı? Galiba aksesuarını attı o. Bilmiyorum. Atmamış da olabilir ya. Hiçbir fikrim yok. Evet atmış, buraya geçmiş. Şurada bir tane Shelly var. Ondan şöyle hızlıca bir ultimizi kasalım. Aha baz atladı. Oğlum Shelly'e nasıl atlayabiliyorsun? Adamdaki rahatlığa bak. Ben olsam var ya en az üç kere on kere düşünürüm. Kit geliyor bu arada. İnşallah gelmez. Oğlum burada kit var lan. Bir tık arada kaldık gibi hissediyorum. Abi ha. Oğlum bu kit herkese atlıyor lan. Adamdaki rahatlığa bak. Ama galiba hala bizi görmedi. Büyük ihtimalle birinci olmamız arkadaşlar burada imkansız olabilir ama ben yine de bir deneyeceğim. Büyük ihtimalle zaman kaybı ama <laughs> her neyse bir deneyelim. Şöyle ben şuraya bir geçeceğim. Tam burada bir duralım. Ulti kasalım adamdan. Tam güzel. Aha adam oraya gitmiş. Allah geliyor. Ananı avradını.
Bir tane ulti. Bir tane hiper öldük. <laughs> Hiperli ulti atsam belki keserdim de arkadaşlar maalesef atamadık. Tekrardan bin iki yüz kupa yaptık bu arada. Bu arada arkadaşlar ben dün Supercell Creator başvurusu yaptım. İnşallah bugün sonuçlanacak. Bakalım Supercell Creator olabilecek miyiz? Ola-, yoksa olamayacak mıyız? Göreceğiz bugün. Yani olsam mutlu olurum. Olmasam da üzülmem. Yani çünkü o kadar da fazla umurumda olan bir şey değil ama yine de sizlere kostüm vermek falan eğlenceli olur, güzel olur diyecektim. Adama yükü kaptırdık ya. <laughs> Adam bize ulti kasıyor. Şöyle bir tane atlayasım var da beni keseceği için hiç atlayasım da yok bir yandan. Oğlum adam ulti kastı ya. Dakika ben şöyle baza doğru bir gideceğim. Hadi bas gel. Ya atlayacaktım da çok uzaklaştı. Şu an canı full, o yüzden hiç atlamaya değmez. Eğer bazı aynı anda ulti atarsak acaba ne oluyor? Çok merak ediyorum da büyük ihtimalle o bana ultisini atmayacağı için onu deneyemeyeceğiz. Şöyle arkadaşlar ben çok büyük bir riske girip şuraya bir geçtim. Oğlum şey geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır şöyle şöyle git. Tamam tamam güzel. Hiperimin dolmasına çok küçük bir şey kaldı. Hadi dol hiperim. Hadi. Tam doldu arkadaşlar, çok iyi be. Bakalım ne olacak orada. Şöyle ben Shelly'i atladım hocam. Shelly'yi kesmemiz lazım çünkü şimdiden. Şimdi gel bakalım bas. Senle de bir V S'mizi atalım. Adam galiba saldı oyunu. Bilmiyorum ki ne yapıyor. Lan oğlum adam oyunu saldı zannettim. Böyle ortada rahatça rahatça durunca ben de oyunu saldı zannettim. Sonra yanına gittim. Bir baktım beni kesmeye çalışıyor. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, yeni bir maçta daha başladık. Bu maçta daha dikkatli oynayalım. Özellikle bazılara karşı. <laughs> Önceki maçtan sonra arkadaşlar harbiden bazılara bayağı bir sinir oldum. O yüzden daha dikkatli oynayacağız bu maçta ve bu maçta birinci olmaya çalışacağız. Umarım oluruz. Hatta arkadaşlar bu maç özel şöyle bir kendimize görev verelim. Eğer bu maçta arkadaşlar ilk üçe giremezsek arkadaşlar bu maç için kendimize bir tane istediğimiz kostümü alalım. Şöyle yapabilir. Oğlum oğlum sakin. Tamam o, o adam ölecek büyük ihtimalle. Buraya mı gelecek? Şey geliyor, şey geliyor. Arkadaşlar şu an ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ula hıyar, sen kime ulti atarsın? O adamın orada ölmesi lazım. O adamın orada ölmesi lazım. Helalsin. Yukarıda da Max var galiba hala. Bakalım. Max burada mı? Yok, Max galiba şurada. Max burada mısın? Evet Max, Max ne yapıyorsun Max? Max ne yapıyorsun? Max iyi misin? Oğlum Max'in hiperi var lan. <laughs> Adamın kostümü yoktu, hiperi var. Ya beni öldüremez arkadaşlar da. Yine de ne yapmaya çalıştığını hiç anlamadım. Şöyle bir gittim onun yanına doğru, onu bir keserim arkadaşlar. Valla çok boş vakit vakit kaybı ya gerçekten. Bu arada ilk üçteyiz. Tamam, kostüm almaktan kurtulduk. Oh be güzel. Bu arada hiperimizin dolmasına çok ama çok küçük bir şey kaldı. Hadi bakalım dol artık hiperim. Ve oğlum hadi, ha tamam. Doldu sonunda. Oğlum şeyle buraya vurma ya. Valla çok korkuyorum.
Shelly bana vuruyor. Kaze arkadaşlar Shelly'e vuruyor. Bakalım ne olacak. Ben de göreceğim. Aha. Şöyle benden de bir hiper ve birinci olduk. Yes be, çok güzel bir maç geçti. Ve bin iki yüz on dokuz kupa Lily yapmış bulunmaktayız. Oğlum çok iyi be. Arkadaşlar video sonradan bir ekleme yapıyorum. Video dokuz dakika olmuş. Bir baktım çok kısa olmuş. Ben de arkadaşlar şimdi bir el daha girdim. <laughs> En azından on dakika olsun tabii. Çok fazla uzattık süreyi. Ee, bu arada arkadaşlar size mutlu bir haberim var. Supercell Creator olmuş bulunmaktayım. Bulan bul git. Bir dakika, çok arada kaldım. Çok arada kaldım. Şöyle gitmem lazım. Şöyle gitmem lazım. Mortis çıkacak önüme. Öldüm. Ö- ya abi bu... Aa, yeni karakter geldi arkadaşlar. Bakalım karakter nasıl bir karaktermiş. Onu göreceğiz. Vallahi şansa bak, yeni karakterle aynı maça düştük. Hadi bakalım, adam da bin kupa yapmış bu arada. Helal olsun yani. Şimdi şurada bir tane Edgar var. Bir dakika, o yükü ben alamam. Tamam, anladım anladım. Okey. Arkadaşlar bu arada spreyi alacaktım da direkt. Spreyi almam için otuz gün geçmesi gerekiyormuş. otuz gün sonra Supercell Creator ee, spreyini alacağım. Simgeyi kaldırdılar arkadaşlar, profil fotoğrafını. O yüzden sadece sprey var. Ben de spreyi otuz gün sonra alacağım. Oğlum heyecanlandım ya. <laughs> Harbiden çok güzel oldu Supercell Creator olmamız. Bir de yakında arkadaşlar beş gün sonra falan çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani bir sorun olmazsa yaparız. Şimdi biz bu El Primo'yu burada kesebilir miyiz hocam? Bir dakika. Şöyle gel bakayım. Hiperi doldurdum şu an, aslında kesebilirim de. Yani pek bir fikrim yok. Shelly'e de atlayabilirim aslında direkt ya. Bilmiyorum. Çok kararsızım şu an. Atlayasak mı? Atlasak mı ya? <laughs> Harbi çok kararsızım şu an. Bir dakika, şuna bir tane vurayım. Bir tane daha vurayım. Okey. Bir tane daha vurayım, <laughs> ölecek. Tam güzel. Hadi Shelly şuna vursana.
Beep.
Geri.
Beep.
Ne yapıyor bak.
Beep.
İşte. Ben pardon arkadaşlar, buraları koymayacağım. Demin ağzımdan e, öyle hoş olmayan bir laf çıktı da o yüzden koymayacağım çünkü ben Supercell Creator'ım. <laughs> Şurada adam var ama hangi karakter onu bilmiyorum. O yüzden dalmayacağım fazla be. Oğlum bir şey çıkarsa var ya veya bul. Allah bayağı bir içimizden geçebilir. Aa, yeni karakter. yedi yük. Bakalım yeni karakteri kesebilecek miyiz? Oğlum korkuyorum. <laughs> Karakteri bilmediğim için arkadaşlar öyle fazla da bir dalasım yok. O yüzden bir karakteri öğrenelim diyeceğim de. Bir ben hiper şarjımı doldursam. Birinci olurum direkt de. Bakalım doldurabilecek. Aga. Arkadaşlar ha tamam tamam güzel. Tamam ölmedik, hala hayattayız, çok güzel. Ee, şimdi bu adam kafamıza falan inşallah uçmaz zıplamaz. Kuş gibi atlıyor zıplıyor arkadaşlar. İnşallah bir şey yapmaz. Tavşan gibi hopluyor. Kuş gibi de uçuyor arkadaşlar vallahi karakter. Şöyle bir atladık bakalım ne yapabileceğiz. Oga, oha, bu karaktere nerf gelmesi lazım gerçekten. Çok güçlü karakter olmuş ha. Ona büyük ihtimalle nerf gelir ya yakın bir süre içinde. Neyse arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. beş gün sonra falan e, kostüm çekilişleri yaparız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.